Selam dostlar, Tether USDT transfer işlemleri videosuna hoş geldiniz. Paribu borsasından Binance borsasına Tether USDT transferi nasıl yapılır ve transfer işlemi yaparken ne kadar komisyon keser, bunlardan bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Binance borsanızdan aşağıdan cüzdana tıklıyorsunuz. Yukarıdan yatırmaya tıklıyorsunuz. Yukarıdaki arama kısmına USDT yazıyorsunuz. Aşağıda coin listesinde USDT Tether US yazıyor. Üzerine tıklayın. Bakın burası çok önemli. A kısmı diyor arkadaşlar. Normalde ERC20'ni seçip transfer işlemi gerçekleştirirseniz 20 dolar keser. Onun için şöyle yapıyoruz. Buranın üzerine geliyorsunuz. Sağ tarafa doğru kaydırıyorsunuz. Bakın burası kayıyor. Parmağınızla kaydırın. Sağ tarafta TRC20'yi seçin. Bakın adresiniz de değişiyor. Unutmayın, yanlış yapmayın. Bakın ERC20'yi seçiyorum. Gördüğünüz gibi farklı adres. Bu ERC20'nin adresi. Yani sizin adresiniz ama sağa çeviriyorum. TRC20'ye tıklıyorum. Bu da sizin adresiniz ama TRC20 ağı adresi. Bu kodu kopyalıyorsunuz. Adresi kopyala dedim. TRC20 adresini. Daha sonra Paribu borsanıza geçiş yapın. Aşağıdan cüzdana tıklayın. Buradan Tether USDT'yi seçin. Bakın burada tıklıyorum. Yukarıdan çeke tıklıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi TRC20'de hemen aşağıda çekim bedeli 0 USDT diyor. Ama ERC20'yi seçerseniz 20 dolar diyor. O yüzden TRC20'yi seçin, 0 USDT diyor. Ve biz ne yaptık? Binance'ten TRC20 ağındaki adresimizi kopyaladık. Şimdi onu alıcı adres kısmına yapıştırıyoruz. Çekilebilecek miktar kısmına isterseniz artıya tıklayın. Kendisi bakiye girer. İsterseniz miktarı yazın bu şekilde. Buradan USDT çeke tıklıyorsunuz. Kısa süre içerisinde Binance borsanıza dolarınız geçmiş oluyor. İşlem bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.